E ho trovato l'invaso. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire. Oh partigiano.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte mister E D S'nin E otuz üç modelini inceleyeceğiz arkadaşlar. Balerin diye geçiyor ismi. Arkadaşlar takımdan kısaca bahsedecek olursak otuz dokuz santim boya sahip, iki bin yüz gram ağırlığa sahip, su yok hala arkadaşlar. üç yüz dört L çelik ve alüminyum karışık yapılmış arkadaşlar takım. Duman geçen bütün şu borular A'dan Z'ye üç yüz dört çelikten yapılmış arkadaşlar. Şöyle üstüne görsel olarak tahliye yaptığımız yerlerde çok kaliteli bir alüminyumdan yapılmış. Bunlar da kesinlikle koku vesaire sinmez çünkü epoksal kaplama var arkadaşlar. Gerçekten başarılı yapılmış. Göbek de öyle arkadaşlar. Göbek de alüminyum. Burası da alüminyum arkadaşlar. Ama bu, e, diğer alüminyum takımlarla karşılaştırabileceğimiz alüminyum değil arkadaşlar. Çünkü gerçekten başarılı, kaliteli, zaten eline aldığında çelik hissiyatı veriyor arkadaşlar. Tepsisinden bahsedeyim. Şöyle iki milim kalınlığında paslanmaz bir tepsi yapmışlar. Şöyle de bir gördüğünüz üzere marpuç asma yeri marpuçta. Marpuçtan daha bahsetmedim ama onu da göstereyim hemen sizlere. Şöyle arkadaşlar takımın üstünde de birazdan görürsünüz. Şu şekilde marpuç asma yeri mevcut arkadaşlar. Hemen elime marpucu almışken bundan da bahsedeyim. yirmi altı santim üç yüz dört çelikten yapılmış bir marpuç. İki taraftan da sökülebilir arkadaşlar şöyle. Rahat temizlenebilir. Güzel bir marpuç yapmışlar. Arkadaşlar difüzörü dört katlı yedi delikten oluşmakta. En altta da şöyle bir delik var. Görüyorsunuz zaten. Çok güzel, başarılı bir difüzör olmuş. Ve arkadaşlar alt ser borusuna, su serine geçersek. Şöyle çok güzel bir ince detay var arkadaşlar. Güzel bir işleme yapılmış. Bu dolu çelikten işlenmiş arkadaşlar direkt. Şu şekilde değil. Direkt dolu malzemeden işlenmiş ve üç kademeli arkadaşlar difüzörümüz. Şöyle, şöyle göstereyim. üç kademe olarak kullanabiliyorsunuz mesela. Şöyle, şöyle ve en kapalı halinde üç şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Takımı hemen yavaşça kuruyorum. Şunu alayım.
Uzun olan diş alt tarafa gelecek arkadaşlar. Onu belirteyim. Şimdi tahliye mevzusuna gelirsek. Arkadaşlar tahliyeleri, bu delikleri burada görüyorsunuz. Şöyle bir contala yapılmış. İsterseniz bu şekilde takıp tepsiye tahliye yaptırabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz bunu ters çevirir arkadaşlar. Şişeye tahliye yapmasını sağlarsınız. Bir üçüncü daha tahliyemiz var arkadaşlar. Onu da göstereyim. Şöyle bir aparat geliyor. Gördüğünüz üzere. Bu aparatı ister alta ister üste. Şöyle oturtturuyoruz. Gördüğünüz üzere. Arkadaşlar nargilemiz içime hazır hale getirdik. Şimdi bir duman performansına bakalım. İçim performansına bakalım. Hemen yorumlayalım arkadaşlar. İçimi gayet rahat arkadaşlar. Gerçekten nargile içtiğinizi anlıyorsunuz. Difüzörü de mükemmel olmuş. Arkadaşlar difüzör gayet başarılı işlevini yerine getiriyor. Fokur fokur nargile içtiğinizi gayet güzel hissedebiliyorsunuz. Şöyle duyalım, bir daha sesi duyalım. Çok sessiz, rahatsız etmeyecek ses seviyesinde bir fokurtusu var arkadaşlar. Bu on numara, gayet başarılı bence, güzel. Tahliyeyi ben buradan yaptırdım şimdi. üç tahliyeyi tekrar göstereceğim size. Arkadaşlar hemen tahliyemi yapıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi ortadan tahliye yaptırdık. Hemen şimdi tahliye yerini değiştiriyorum arkadaşlar. Şimdi şu ortaya taktığımız buradan tahliye için aparatı çıkardım. Şimdi şöyle alta şişeye tahliyeyi göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel bir tahliyemiz var. Üçüncü tahliyeye geçiyoruz. Arkadaşlar üçüncü tahliyemizi de hemen gösteriyorum.
Şöyle gördüğünüz üzere üçüncü tahliyemiz de başarılı arkadaşlar. Takımın hemen söylemediğim yerleri var arkadaşlar. Onları atladım. Size onları söyleyeyim. Takım on renk olarak piyasaya çıkıyor ve perakende satış fiyatı sekiz yüz T L. Alanlara şimdiden hayırlı olsun. Çok yönlü, çok başarılı bir takım arkadaşlar. Güle güle kullanın. mister E D S sayfasını takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.